Hepimiz biliriz o hissi. İçimizde sanki iki farklı ses konuşur. Biri der ki mantıklı olan bu, diğeri ise bambaşka bir şey fısıldar. İşte bu içsel çatışmayı bir ahenge dönüştürmek mümkün mü? Gelin bu üç farklı bilme yolunu birlikte keşfedelim. Eminim yaşamışsınızdır. Hani bir yandan içinizden gelen o güçlü, nereden geldiğini bilmediğiniz his, diğer yandaysa kağıt üzerindeki veriler, soğuk gerçekler. Hangisine güveneceksiniz? İşte bu hepimizin zaman zaman içinde kaldığı o büyük ikilem. Bakın, bütün konunun özü aslında bu basit tanımda yatıyor. Akıl, bilinmeyeni çözmeye çalışan bir alet gibidir. Sürekli uğraşır, didinir. Sezgi ise bambaşka bir şey. O, aklın asla anlayamayacağı, o bilinemez olanla kurduğumuz ani bir temas. Hadi bu dünyaya biraz daha derinden bakalım. Kendimizi anlamak için önce içimizdeki bu üç farklı merkezi tanımamız lazım. Her birinin kendi dili, kendi bilme şekli var. Bedenimiz, zihnimiz ve kalbimiz. Bunları anladığımızda kendimizi de anlamaya başlıyoruz. Gelin bu yolculuğu üç basamaklı bir merdiven gibi düşünelim. En altta, en temel seviyede bedenimizin bilgeliği var, içgüdü. Bir üst basamakta her şeyi tartan, ölçüp biçen aklımız ve en tepede ruhumuzun sesi olan sezgi. O zaman haydi merdivenin ilk basamağından başlayalım. Bizi bizden bile iyi tanıyan o kadim ve ilkel sesten, içgüdüden. İçgüdü dediğimiz şey aslında bedenimizin o inanılmaz derin zekasıdır. Milyonlarca yıllık evrimden süzülüp gelen, atalarımızdan bize miras kalan kadim bir bilgelik. Asla hata yapmaz. İçgüdünün gücünü anlamak için bir saniye durup düşünün. Bir insan komadayken, bilinci tamamen kapalıyken bile bedeni nefes almaya, kalbi atmaya, sindirim yapmaya devam eder. Bütün bu inanılmaz karmaşık sistemleri kim yönetiyor? İşte o içgüdü. Ve o mükemmel çalışır. Ve şimdi gelelim merdivenin ikinci basamağına, yani aklımıza. Burası bizim modern insan olarak en çok kullandığımız ama aynı zamanda en büyük çatışmaları yaşadığımız yer. Aklın görevi ne peki? Çok net. Bizi dış dünyada, bu somut gerçekliğin içinde ayakta tutmak. Bilim yapar, teknoloji geliştirir, hesap kitap yaparız. Kısacası akıl bu dünyanın, bu pazar yerinin aracıdır. Bu ikisini yan yana koyunca aradaki fark ne kadar da net, değil mi? Biri milyonlarca yıllık tecrübeyle olgunlaşmış ve yanılmaz. Diğeri ise insanlık tarihinde daha dünkü çocuk gibi yeni ve sürekli hata yapmaya açık. Biri derin bir deneyimden gelir, diğeri ise öğrendiğimiz inançlardan, ideolojilerden beslenir. İşte bu alıntı bütün problemi o kadar güzel özetliyor ki, akıl bir amaç değil, bir araç. İçgüdüden sezgiye geçmemizi sağlayan bir köprü. Ama çoğumuz ne yapıyoruz? O köprünün üzerine yerleşip orayı evimiz sanıyoruz. Asıl varılacak yerin karşı kıyıda olduğunu unutuyoruz.
Ve geldik merdivenin en tepesine. Mantığın kurallarının geçerli olmadığı, aklı tamamen aşan bir bilme boyutuna. Sakın sezgiyi daha gelişmiş bir akıl zannetmeyin, hiç alakası yok. Akıl adım adım ilerler, bir süreç takip eder. Sezgi ise aniden çakan bir şimşek gibidir. Bir anda, sanki yoktan var olurcasına belirir, onun bir süreci yoktur. Zihnimiz iki tür şeyle ilgilenir. Zaten bildiklerimiz ve henüz bilmediklerimiz. Ama o bilmediklerimiz bir gün bilimle, akılla çözülebilecek şeylerdir. Sezginin alanı ise bambaşka. O, aklın asla çözemeyeceği o büyük gizemle, bilinemeyecek olanla bağlantı kurar. Burası çok kritik bir nokta. Sezgi, dışarıdan bize fısıldayan bir ses ya da ilahi bir mesaj değil. O, zaten bizim içimizde olan, kendi varlığımızda gerçekleşen bir olaydır. Bir anda içimizde bir şeyin olmasıdır. Tamam, iyi güzel de madem akıl bu kadar hata yapmaya müsait, sezgi de bu kadar güçlü, o zaman ne yapacağız? Aklı tamamen bir kenara mı atmalıyız? Hayır, tabii ki hayır. Amaç yok etmek değil, içimizde doğru bir denge, bir uyum kurmak. Bütün meselenin özü bu aslında. Zihin eğer doğru kullanılırsa paha biçilmez bir hizmetkardır. Ama direksiyonu ona verirseniz, yani onu efendi yaparsanız, işte o zaman çok tehlikeli bir hale gelir. İşte ideal tablo tam olarak bu. Direksiyonda kim olmalı? Her şeyi sakince gözlemleyen saf varlığınız, yani siz. Peki size kim rehberlik etmeli? Ruhunuzun sesi olan sezgi ve bedeninizin bilgeliği olan içgüdü. Peki akıl nerede? Akıl, bu iki büyük rehberin verdiği komutları yerine getiren zeki ve becerikli bir hizmetkar. Akıl hizmetkar olunca ne kadar zekice ve yaratıcı olabiliyor, bakın şu kısa hikaye ne güzel anlatıyor. Sütçü burada kavgaya girmiyor, paniğe kapılmıyor. Aklını bir hizmetkar gibi kullanarak kaba kuvveti zekasıyla alt ediyor ve durumu bir anda kendi lehine çeviriyor. İşte şimdi soru size geliyor. İçgüdü, akıl ve sezgi arasındaki bu dansta sizin iç dünyanızda direksiyonda kim oturuyor? Zihniniz mi efendi yoksa siz mi? İçerideki hiyerarşiyi kim belirliyor? Bu sorunun cevabı belki de her şeyi değiştirebilir.